Şu kanatları toplayalım ilk. Kanatlar. Kanat. Kanat kanat. Kanata kanat.
Tabii efendim.
Kanat. Kanata kanat. Şurada video açılışı yapalım arkadaşlar. Hepinize merhabalar
Bana ne amına koyayım?
arkadaşlar. Yepyeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayım. Evet. Bugün Roblox'ta uçarak şu adı neydi unuttum. Amerika'da he, Özgürlük heykelinin tepesine ulaşmaya çalışacağız.
Yok ya.
Yüksekte güzel bir ödül var diyorlar arkadaşlar. Ne var var ne var ben de bilmiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Eğer daha çok bu tarz video gelmesini isterseniz arkadaşlar aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Haydi let's go. Şu kanatları toplamakla başlayalım. Giftimiz gelmiş. Ücretsiz pet. Pet. En iyi yirmi beş çarpan veriyor spin. Bir tane ücretsiz döndürmemiz var mı? Yok. He, varmış, tamam. Ne geldi? Süper şans. Uçmak için başlat. Nereye geldik? Daha dört yüz beş yüz kilometre anca gelebildik. Daha bir kilometreye bile gelemedik. Bir kilometre. Üf, ne para geldi be. Almak için uç bitir. Yok yok, uç sonlandırmayacağım. Tralala, ne bu? Hmm, bana şey gelmişti ücretsiz. Neredeydi o? Para takviyesi değil. Şans. Neredeydi oğlum o?
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indir.
Giftimize bir yere gelmişti. Tamam hocam, uç sonlandır. Açılma sistemi. Uf, efsanevi. İlk de efsanevi geldi. Mistik. Üf. Nadir. Hocam hadi bir mistik daha. Sıradan geldi. Kanatta takabiliyoruz galiba kendimize. Epik geldi. Maymun epik. Bir epik daha.
Evet, dediğim gibi kanatta takabiliyoruz. Muhtemelen. Şarkıda telif vardır diye arkadaşlar. Şarkı kapattım, oyunun sesini.
Tabii efendim.
Şarkı kapatma yeri göremedim şu anda. Ayarlar olsaydı oradan kapatırdım müziği. Uçuş hareketi. Pet. En iyi takan. Benimki yirmi beş x'miş zaten. En yükseği. Hmm, bunu verince uçmamız lazım. O özelliği.
Yok ya.
Petler arkamda. Ne kadar uçunca o kadar çok para veriyor. Uzaya çıktım. Uzay. Diğer bölümlerde bakmaya çalışırım arkadaşlar sizin için. Kaç tane bölüm var onu bilmiyorum. Kanatları şuradan mı takıyoruz? Kanatlar nereden takılıyor? Soru işareti. Giftimiz gelmiş. Hemen alalım. Hocam uçuş sonlandır. Kanatlar şuradan galiba. Evet. Hocam nereye kadar alabiliyorsam alacağım. Buraya kadar alabildim. Sonrası on üç K'da. Kelebek kanat yakışmadı beni. Yakışmadı. Let's go. Kanat uçuş hızımızı yönlendiriyor. iki kilometreye geldik. Ve geçtik. Üf üf. beş kilometreye geldik.
Bana ne amına koyayım?
beş kilometre. beşinci kilometreyi de geçtik. Hocam uzay gemisi.
on bir kilometrede bizi ne bekliyor merak
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
ediyorum. Kupa simgesi var. Muhtemelen kupa veriyor orada.
Bana ne amına koyayım?
yirmi k para geldi. Ben hala uçmaya devam ediyorum. Yavaşlamaya başladım sanki.
Yok ya.
on bir kilometreye az kaldı. Para takviyesi. Hadi on kilometreyi de devireceğiz. Son dört yüz. İlk üç uçuşumda direkt tamamlamam. Peki.
Two thousand years later.
on bir K. Oha! Dünyanın dışına çıktık. Yetişemeyeceğiz, sonlandır. Şuradan şunu alalım. Uçuş hızı yüz yirmi sekizmiş. Sonraki kırk K'da. Şuradan yirmi binlik petten açalım. Bir tane. Sıradan geldi. Kötü geldi bey. Kötü geldi dayıoğlu. Uçuş hızımız on beş bin. Tamam, fırlat beni. Hızlanmaya başladık. Güzel.
beş K'yı direkt devireceğiz. O çıkan pet kaç x bu arada? on iki x. Direkt taktım. Güzel. Hız kaybediyorsunuz.
Yok ya.
Olmaz. Şimdi kaybedemem. on bir K'ya gel sonra kaybet.
Tabii efendim.
Nasıl anlaşmama? Hocam geldim geldim. Beyaz arkadaşı geçmek üzereyim. Evet geçtim. on bir bin. Geçtim şu anda. Nereye kadar daha çıkıyorum bu arada? on iki K. on iki K oldum. on iki bin. Hocam kupayı da geçiyorum. Hocam kupayı da geçiyorum. Hey maşallah şuna bak. Hadi hocam biraz daha ıkın. <laughs> Hocam Samanyolu galaksisine mi geldim? Tamam hocam uçuş sonlandıralım. Daha çok para verdi sanki. Hadi bir efsanevi. Uf mistik. Hadi bir mistik daha. Sıradan. Para kalmadı. Şunu alalım. Neymiş o? Hemen taktı zaten. Petimize gelelim. En iyi tak. otuz çarpan veriyor. Sanki seksen K para toplamış gibiyim. kırk K değildi. Hediyeyi al. Almış. En iyi tak. Hocam altın kuş. Ne diyorsun sen? yüz çarpan nedir?
Hocam sonra kolay bir şekilde ulaşırım ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hızlanmaya başlıyor zaten iki kilometreden sonra. yüz k para geldi. yüz otuz k. Hız kaybediyorsun deme sakın. iki yüz k para mı? Üf. Şans iksirimiz gitti. Elemana yetiştim bu arada. Neredesin? Geçmiş olmam lazım. Benim nerede benim? Bulutlara ulaştım hocam. Şu mu? Giftimiz geldi. iki yüz parayı ne yapayım ya? Şura mı galiba? Beni verdiği yer. Evet burası galiba. Gelenzi. Bir galibiyet. Hmm, bir kere alabiliyorum.
Okidoki. Gidip kanadımızı değiştirelim şuradan. kırk K. Takılı. Sonraki kanat dört yüz yirmi bin istiyor. Efsanevi Kraken. Epik köpek balığı. Pet. En iyi tak deyince gelmiyor. Şu kanatları toplayalım. Kanat. Işınlan. Deyince nereye? on kupada açılıyormuş sonraki. on kupa toplayıp sonraki bölümü göstereyim arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliriz sonra. Ben bayağı bir kanat toplayayım şuradan. Para takviyesi. bir milyon istiyor. Pet açmak için. bir milyon para. En çoğu şu renkli kanat veriyor galiba. Evet. En çok uçmayı. elli bin yapalım. Sonra uçalım.
Yaklaşık yarım saat falan oynarsanız ücretsiz bir tane pet veriyormuş arkadaşlar. yüz çarpan olan. Tekrar renklenelim şuradan. Renklen. Yes. Uç. Deli dehşet şekilde uçuyorum. on bir K gözükmesi lazım şimdi. Kaybedeyim, önemli değil. Ben win'ime bakarım. Uçuş sonlandır. Win'imi ver, uçuş sonlandır. Evet. Birkaç uçuş yapalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Petlerin fiyatları da dört yüz milyondan başlıyor. Bakalım nereye kadar uçabiliyoruz. Uhu. Yarısına bile gelemedik.
Uçuşu sonlandır. Evet arkadaşlar, yarısına bile gelemedik. Eğer bu videonun devam etmesini isterseniz Uçma Simülatör'ün Uçma Simülatörü ikinin bol bol like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.